Becerinizi arttırmış olursunuz. Orijinal soruyla sürekli sınav öncesinde onlarla uğraşıp sürekli onların üzerine giderseniz, matematikte özellikle. Yani sürekli orijinalle uğraştığınız için otomatik düşünmeyi bırakıp o an o soruyu anlamaya, o an o sorudaki ayrıntıları, e, önemli ayrıntıları tespit etmeye ve eski bilgilerinizden yararlanarak o soruyu çözmeye girişebilirsiniz. Ama otomatik çözmek yerine o soruyu anlamanız asıl kritik olan. Çünkü eski bilgilerinizle o soruyu çözersiniz ama otomatik bir şekilde değil. Yani e, çünkü soru orijinal. Çünkü soruda farklı ayrıntıları sorabiliyor veya e, daha önce hiç görmediğiniz bir soru tipi ama eski bildikleriniz ışığında o soruyu çözme yöntemine ulaşabilirsiniz. Ama bu otomatik çözerek olmayacak. Yani zaten son senelerde özellikle ilk sınavlarda, yani her dersin olduğu T Y T gibi sınavlarda çok elene, çoğu kişinin elenmesinin temel sebebi hep otomatik ezber sorularla uğraşıp hep aynı soru tiplerine maruz kalıp yeni soruları, akıl düşünme gerektiren, o an düşünmenizi gerektiren hikayeleştirilmiş sorulara alışkın olmamanız. Ve çoğu kaynak ve kitapta eski soru tiplerine birazcık değiştirip sormaya devam ediyor ya da renklendirip, resimlendirip sormaya devam ediyor. Ö S Y M mantığıyla sormuyor yani kısacası. Ö S Y M mantığıyla çöz-, soru çözmeniz güzel kaynaklar olacak. Onları da ben vereceğim. Ö S Y M mantığında, tadında soruların olan kaynakları. Aynı zamanda şu da var. Ö S Y M tadındaki sorular da daha fazla düşünme gerektiren, o an düşünmeniz gereken, o an mindful bir şekilde soruyla uğraşmanız gereken sorular. Yani otomatik değil de impulsif, dürtüsel bir şekilde tak tak çözeyim değil de o an anlamanız, o an çözmeniz, o an çözüm yöntemini düşünmeniz gereken sorular. Onun için de stres yönetim becerisi öğrenmeniz, mindful bir şekilde, yani zihninizi tamamen o soruya vererek, o sorudaki ayrıntıları fark ederek, o an düşünerek, o an aklederek, o an e, sıradanın, e, belir-, o an belirsizlikle yüzleşerek, o an hiç görmemiş olsanız bile üzerine giderek yapma becerinizi geliştirmeniz lazım. Bunu dediğim gibi detaylı bir şekilde o matematik sorularını, orijinal soruları çözme becerinizi arttırabilecek bilimsel metotları sizlerle paylaşacağım. Yani, e, o an çünkü duygunuzu yönetmeniz lazım. O belirsiz soru geldiği zaman ne yapacağınızı bilemeyen eski bildiklerinize göre o soruyu çözmek yerine o an düşünüp, o an o soruyu anlamlandırıp ona uygun hiç düşünmediğiniz bir çözüm yöntemine düşünmeniz gerekiyor ki bu da dediğim gibi pratikle ancak olabilecek. Sürekli bu tür sorulara maruz kalarak olabilecek. Ve her zaman için Ö S Y M'nin sorduğu önceki yılki sorular, başka sınavlarda sormuş olduğu orijinal sorular, işte, e, Matematik soruları özellikle sizin referansınız olmalı, onlar üzerine gitmelisiniz, onlardan öğrenmelisiniz. Özellikle bilgi sorusuysa öğrenme kaynağınız Ö S Y M'nin eski sorularıdır, çıkmış sorularıdır. Oradaki bilgileri şu an çok iyi bilmeniz gerekiyor ki o ayrıntılar çünkü önemli ayrıntılar ve o ayrıntıları hocanız değinmemiş, kitaplarda bulamamış olabilirsiniz. Onun için sorulardan öğrenmek en etkili öğrenme şekli. Sorulardan öğrenmek, o sorulardaki spesifik ayrıntıları öğrenene kadar yazmak, tekrarlamak, okumak, söylemek veya o soru tiplerini tekrar tekrar gözden geçirmek o bilgileri net bir şekilde öğrenmenizi sağlayacak. Yani emin olamıyor olmanız bilin ki zihninizde o konuyla ilgili sağlam bağlantıların olmadığını gösterir. Ve de emin değilseniz tam o konuyu aşina olarak öğrenmişsinizdir. Yani tam anlamıyla öğrenmiş olmamışsınızdır. Bir priming, primer'ınız vardır, yani bir temeliniz vardır ama asıl gerekli olan ayrıntı bilgileri bilmiyorsunuzdur. İşte seksene yirmi kuralı onun için anlatmıştım. Yani o konuyla ilgili seksen tane bilgi biliyorsunuz ama asıl önemli olan yirmi tane bilgiyi bilmediğiniz için o soruyu yapamıyorsunuz. Yani o son dokunuş, o son vuruş, o altın dokunuş, o altın bilgi, altın deneyim e, asıl mükemmelliği, asıl başarıyı.